Merhaba sevgili takipçiler. Başarılı oyuncu Barış Baktaş ve eşi GülümBaktaş, Pantene Altın Kelebek ödül töreninin ardından sosyal medyada aktif paylaşımlarıyla gündemden düşmüyor. Çift, törendeki zarafetleri ve samimi halleriyle izleyicilerin beğenisini kazanırken, hayranları da sosyal medya platformlarında onlara destek olmaya devam ediyor. Ödül töreninin ardından gelen sıcak paylaşımlar. Barış ve GülümBaktaş, törenden sonra sosyal medya hesaplarından paylaştıkları fotoğraflar ve videolarla takipçilerini mutlu etti. Özellikle törende çekilen özel kareler ve kamera arkası anlarını içeren bu paylaşımlar, kısa sürede binlerce beğeni ve yorum aldı. Hayranlar, çiftin samimiyetine ve birbirine olan sevgisine duydukları hayranlığı dile getirdi. Sevenlerden tam destek. Sosyal medyada, Barış Baktaş gerçek bir yıldız ama aynı zamanda mütevazı bir insan. Eşiyle olan uyumu çok güzel, örnek bir çift gibi yorumlar dikkat çekti. Hayranlar, oyuncuya olan sevgilerini ifade etmek için paylaşımlarına "Seni destekliyoruz Barış. Her zaman yanındayız" gibi mesajlar bıraktı. Aile ve başarının buluşması. Barış Baktaş, kariyerindeki başarısının yanında ailesine verdiği değerle de hayranlarının takdirini kazanıyor. Ödül törenindeki duruşu ve sonrasındaki paylaşımlar, onun sadece bir oyuncu değil, aynı zamanda örnek bir eş ve aile insanı olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Sosyal medyada etkileşim rekoru. Törenden sonra yapılan bu paylaşımlar, sosyal medyada geniş bir etkileşim yarattı. Takipçiler, Barış Baktaş'ın oyunculuğunun yanı sıra karakterine de övgüler yağdırdı. Çiftin samimi anlarını paylaşmaya devam etmesi, onların sevenleriyle olan bağını daha da güçlendirdi.